Geçiş oyununa hoş geldiniz. Kadro mühendisleri olarak 4. hafta maçlarıyla sizlerleyiz. Nasılsın Mert? Yarım haftayı nasıl geçtin? Erteleme maçları nedeniyle.
Valla yani sosyallik ve fantezi açısından iyi bir hafta geçmedi. Onu söyleyebiliriz.
Fred'i almadığımız için iyi geçmedi.
Yani Fred'i yani çok kişi bilinçli olarak aldığını zannetmiyorum. Sakatlıktan yeni çıkan bir oyuncu. Durumu belirsizdi.
Evet.
Konuştuğumuz aslında aklımıza gelen şeyler başımıza geldi ama biz onları tercih etmedik. Mesela işte Rize zor deplasman dedik ama ben şu notu düşmüştüm hatırlarsan. Hep böyle söylüyoruz Rize maçlarında. Sonra Fenerbahçe yürüye yürüye kazanıyor demiştim. Hakikaten yine öyle oldu ve bundan sonra da bu konuda asla geri adım atmıyorum. Seneye Rize deplasmanında Fenerbahçe'den dörtleniyorsa dörtlüyorum, beşleniyorsa beşliyorum.
Geçen sene zor kazanmışlardı ama. 1-0'dan 3-1 olmuştu. Son dakika atmışlar ama bu sene gibi olmamıştı ki bu sene de bence yani maçın gidişatı çok skor bence yansıtmıyor. Gökhan Akkan 2 tane gol yiyip maçı çok kırdı. Yani 1-0 olana kadar çok dengeli maçtı. Hatta 1-0 iken de pozisyonları var Rize'nin. Ama 2-0'dan sonra yani o iki golden sonra takım da taraftar da dağıldı, darma duman oldu yani. Oradan geri dönemediler.
Bizim için kötü bir haftaydı en azından. Fenerbahçe için iyi bir hafta, Rize için, Gökhan Akkan için kötü bir haftaydı ama bizim için de kötü bir haftaydı. Ben de Gökhan Akkan gibi hissediyorum kendimi bu hafta. Geçtiğimiz hafta bayağı bir kötü kadro kurdum. Aslında aklımıza gelenleri alsaydık çok daha iyi olabilirdi. Şöyle bir düşünüyorum. Mesela Hatay'da Strandberg'i alabilirim demiştim. Adam 2 gol attı alamadı.
Strandberg'i çok ihmal ediyoruz ya. İyi topçu. Hakikaten iyi topçu.
Aldığım hafta atamadı, almadım ama zikrettiğim haftaydı aldı. Yani mesela Adana Demirspor'dan tercih yapmıştım. Yani ülkede 5 kişi Adana Demirspor'dan tercih yapmıştır. Yusuf Sarı'yı almıştım hatırlarsan, adam penaltı kaçırdı. Yani neler neler oldu, çok saçma şeyler oldu.
Ben de Gianniotis almıştım. Penaltı kurtardı.
Ondan sonra Sivas bizi çok fena, özellikle beni çok fena patlattı. Reymana'yı kaptan yapmıştım. Alanyaspor'dan da çok adam tercih yapmıştım.
Sürpriz bir kadroyla çıktı.
Tercihim maalesef Balkovec'ti. Yusuf gol attı falan. Biraz ters köşe olduk. Bu hafta toparlarız diye umuyorum.
Hadi bu haftaya geçelim o zaman. Öncelikle şunu da söyleyelim. Yorumlarda bir lig kurulsun, işte dahil olalım, beraber oynayalım demişlerdi takipçilerimiz. Biz de zaten bir ligimiz vardı ama çok ilan etmemiştik. Önceki yıllardan kalan. Onu aktif hale getirdik. Twitter hesabından da paylaştık. Ligimize bekleriz diyelim ve istiyorsan yeni haftayı artık en azından bütün maçlar oynanacak. Rahat rahat kadro kurabildiğimiz bu haftayı yavaş yavaş başlayalım.
Ya şöyle bir en azından bir 200'leri 300'leri bulsak şöyle ufak bir gönül Almacalı bir hediye falan gibi bir şeyler yapabiliriz. Biraz da oraya doğru da yüklenirsek güzel olur. Yani bir gelirimiz yok ama cebimizden karşılar, yine mutlu ederiz birinciyi diyelim. Başlayalım bu haftada. Kaleye en fazla güvendiğimizi biliyorsunuz. Her zaman söyleriz. İlk defa bizi izleyenler varsa bilmezler, onu söyleyelim. Biz daha fazla güvendiklerimizi kaptan hariç yedeğe koyarız. Çünkü tilki rozeti almaya çalışırız ekstra puan için. O yüzden ilk 11'de göreceğiniz birinci tercihim benim Mateusz Lis. Liş diye mi okunuyor? Lis diye mi okunuyor artık? Göztepe'nin yeni kalecisi.
Vallahi bilmiyorum.
Aslında eski kalecisi aynı zamanda. Geçtiğimiz sene kiralık olarak oynamıştı. Bu sene bonservisi alındı. Ben Altay'a geldiğinde çok beğenmiştim. O zaman çok daha gençti tabii. Altay Süper Lig'deydi. Yani bu kaleci böyle acaba iyi takımlarda birinci kaleci olabilecek seviyeye gelebilir mi diye düşünüyordum. Daha sonra Altay onu Southampton'a sattı. Southampton'da çok tutunamadı. Tekrar Göztepe'ye geldi. Ben sanırım çok beklediğim kadar iyi olmayacak ama 97'li bir kaleci, 27 yaşında daha hala genç sayılabilir. Süper Lig'e en azından damga vurabilecek. Belki Göztepe için Beto neyse liste o olabilir. En azından öyle söyleyeyim. Beto da iyi bir kaleciydi ve Göztepe efsanesi olarak ayrıldı. Polonyalı kaleci de bu şekilde ayrılabilir. Ben iyi bir kaleci olduğunu düşünüyorum ve aynı zamanda da geçtiğimiz haftada yine belirttiğim gibi Göztepe'nin karakterli bir oyun oynadığını ve aynı zamanda kompakt durduğunu, savunmada iyi paylaşım yaptığını ve kalabalık bir savunma yaptığını görüyorum. Dolayısıyla gol yememesine bir ihtimal vermek istedim. Ev sahibiler bu hafta Bodrumspor karşısındalar. Her ne kadar Bodrumspor özellikle de savunmada çok karşımıza almamamız gereken bir rakip olduğunu Konya karşısında gösterdi. 3 gol attılar ama bu maçta Göztepe'nin ben Konya'ya göre çok daha iyi savunma yaptığını düşünüyorum. Göztepe'den bir risk alacağım bu hafta savunmada gol yememelerini. Diğer tercihim de daha güvendiğim tercih Fernando Muslera. Bu ikisinden daha güvenilir iki tane kaleci bulamadım açıkçası. Özellikle Lis'in 4.25 milyon euroluk bütçe sebebiyle oldukça fazla tercih edilmesi gereken bir isim olduğunu düşünüyorum. Muslera için zaten ekstra söylenebilecek bir şey yok. Formsuz başladı sezona. Bu onun için negatif bir taraf tabii ki. Galatasaray savunması çok fazla kötü başladı. Bireysel olarak özellikle. Ve Okan Buruk da Torreira'nın yanına yine bir ofansif oyuncu alarak yine savunmayı ikinci plana atmayı tercih etti. Bu da Galatasaray için bence negatif taraflardan birisi olarak gözüküyor ama Adana Demirspor sadece nadiren böyle kontra hücumlarda iş yapabilen bir takım hüviyetinde gibi gözüküyor. Kasımpaşa'dan puan almaları, 2 gol atmaları onların iyi bir hücuma sahip olduğunu göstermez. Ben maçı izledim. Kasımpaşa için geçtiğimiz hafta demiştim zaten, yani çok kırılganlar, maç sonunda iyi oynamıyorlar.
Yine aynısı oldu. Kasımpaşa kırıldı yine. Ama Galatasaray kolay kolay kırılmaz bence Adana Demir karşısında. Muslera'yı da bu yüzden aldı.
Kaleci tercihlerine olduğu gibi iştirak ediyorum. Ben de Göztepe'nin, ya Bodrumspor geçen hafta bizi biraz yanılttı ama ben beğenmiyorum Bodrumspor'u. Göztepe de ligin nispeten daha dirençli takımlarından biri. Ben içeride Bodrumspor'u yeneceklerini düşünüyorum. Mateusz Lis'i ben de aldım kaleye. Ama daha güvenilir tercih olarak gördüm. Fernando Muslera'yı da yedek olarak aldım. Bugün antrenmana da çıkmış. Biz Young Boys maçından bir gün önce çekiyoruz programı. En kötü o maçta Young Boys maçında da oynayacaktır bence. Pas geçse bile ligde cumartesi günü Adana Demirspor karşısına çıkacaktır. Adana Demirspor kadrosu geçen sene bile ikinci yarı doğru düzgün puan toplayamamıştı. Çok güç kaybetti, her program söylüyoruz. Her hafta daha da güç kaybediyor. Bu hafta da Eduard Michut'u kaybettiler. Yani Süper Lig ayarında bence şu an iki stoperi ve Yusuf Sarı var. Onun dışında çok yetersiz bir takım. Galatasaray'a karşı da gol bulma ihtimallerini düşük bulduğum için bu iki tercihte bulundum. Savunma hattı için sana bırakayım sözü.
Ya Adana Demir'de bir de şöyle bir şey oldu. Sen Mişu'yu söyledin. De aynı zamanda bir haber okudum Adana Demirspor'la ilgili. İşte kampın yıldızı bu senenin başında en iyi oyuncu Milat Muhammedi diye bir haber okudum. Tam bir gün sonra Milat Muhammedi takımdan ayrıldı haberini de okudum. Hakikaten çok komikti. Yani Milat Muhammedi takımın en önemli oyuncularından biri değil de kabul ama artık öyle bir kadroya geldi ki Adana Demirspor önemli oyunculardan biri idi mecburen, o şekilde söyleyelim. Onlar da gidip bir iki tane Yusuf kaldı herhalde. Bir de savunmada stoperdekiler kaldı. Özellikle iki tane Yusuf'tan biri ya da ikisi de giderse Adana Demir tamamen düşme bayrağını çekmiş olur diye düşünüyorum. Ve savunmaya geçeyim. Güvenmediğim tercihle başlayayım. Bütçe sebebiyle aldığımı net bir şekilde söyleyeyim öncelikle peşinen. Bir sıkıntı olursa şimdi affola. Ben Hatayspor deplasmanına gidecek olan Samsunspor'dan Marc Bola'yı aldım. 2 milyon sadece bütçe.
İlginç bir tercih.
Çünkü bir orta saha tercihi yapmak zorundaydım. Güvendiğim oyuncular vardı. Burada araya bir tane Göztepe'li atmıştım orta sahada ama onlardan da pek hücum katkısı gelmiyor. Onu da değiştirmek için mecburen savunmadan birini değiştirmek zorundaydım. Değişikliği de söyleyeyim. Guilherme'yi çıkardım ben Konyaspor'dan. Marc Bola'yı aldım. Onu da söylemiş olayım. Marc Bola'nın yeri garanti çünkü Samsunspor'da net bir şekilde biliyoruz ki bir transfer yasağı var. Marc Bola da fena başlamadı sezona. En azından Samsunspor gibi bir takımda 2 milyonluk bir defans varsa bence bu alınabilir bir risktir.
Hala anlaşamadı Galatasaray'la Samsunspor.
Özellikle
Ben de onu anlamıyorum. Taylan Antalyalı hala Galatasaray'da. Çok saçma değil mi?
yani bence herhalde 3-5 gün içinde Samsun'a gidecektir diye düşünüyorum.
Pazarlık dönüyordur herhalde.
Evet, yani Galatasaray'ın da eli güçlü tabii. Yani mecburen alması gerektiği için bunu.
Taylan'ı bu yabancı sınırında çok Anadolu takımı ister.
Yani Galatasaray'da da eğer satma kapasitesi olursa bence Samsun'u bayağı bir yolma şansı var ama yani yapabilirler mi bilmiyorum. Marc Bola'yı aldım. Fazla uzatmayayım lafı. İki tane Göztepe'li aldım. Birisi maşallahı olan Geçtiğimiz haftada golünü atan seken bir topta Heliton stoper. Hem 4 milyon gibi bir ucuzluğa sahip kendisi hem de gerçekten fizik açısından bayağı bir cüsseli bir oyuncu. Her maçta ortalığı karıştırabilecek, kornerlerde duran toplarda potansiyeli mevcut. Ben Göztepe'nin gol yememesine bu hafta bayağı oynadım diyebilirim. Çünkü bir kaleci iki savunmacı tercihim var. Diğer tercihim de üçlünün sağ tarafında oynayan Lasse Nielsen. Onun da 3.75 milyon euroluk bir ücreti var. Dolayısıyla bayağı bir buradan bütçe açabilir bizi dinleyenler, izleyenler. En azından böyle bir riske girmiş oldum. Göztepe gol yemezse güzel bir başlangıç yapmış oluruz. Ve en güvendiğim tercih de Galatasaray'dan Elias Jelert. Sağ bekteki şeyi garanti gibi duruyor forması. Bence hücuma çıkmasında ve yani fiziki açıdan da böyle hızlı bir oyuncu. Bu maçta ekstra bir katkı da yapabilir. Ben Jelert'i ilk defa alıyorum ve deniyorum. Bakalım ne olacak.
Ben de sayayım. İlk tercihim geçen hafta ağır yaralı olan Çaykur Rizespor'dan Ali Kulov. Çünkü duran toplarda çok etkili olduğunu gördüm. Kasımpaşa'nın da nispeten savruk bir duran top savunması var. Onun için tercih ettim. Gollü bir maç bekliyorum ikisi arasında. Rizespor bu tip maçları içeride kazanıyor. Onun için tercih ettim. İkinci tercihim Leo Duarte. Antalyaspor Hatay maçını izledim. Özellikle Antalya'nın geri dönüş yaptığı kısmı izledim. Fenerbahçe maçı belli olunca. Hiç beğenmedim Antalyaspor'u. Alex ucuz kurtuldu. Ben çok uzun bir kariyeri olduğunu düşünmüyorum Antalyaspor'da. Kadrosu da yetersiz zaten Antalyaspor'un. Yani ligde çok kötü takımlar var. Onun için orta sıralarda bence kadrosu ama Alex'le bütünleşememiş gibi geldi. Doğru takviyeleri de yapmıyorlar gibi geliyor bana. Onun için tercihimi Başakşehir savunmasından yana kullandım ve Leo Duarte ile Jerome Opoku'yu aldım. Yedek tercihimde kariyerinin belki de son 4-5 yıldaki en formsuz dönemini geçiren Abdülkerim Bardakçı'yı aldım Galatasaray'dan. Dediğim gibi Adana Demirspor'un gol atmasını beklemiyorum. Abdülkerim Bardakçı'nın bir şanssızlığını kırmaya ihtiyacı var. Hafta arasında cezalı olduğu için dinlenerek geçirecek. Ben Adana Demirspor'a duran toptan gol atabileceğini düşünüyorum. Adana Demirspor'un çok genç bir kalecisi var. Oynattığı oyuncular ileride de çok kısa. İki stoperi dışında hava topu alabilecek oyuncusu da yok. Yani bir duran top golü bekliyorum Abdülkerim Bardakçı'dan. Durmaz diyordum az daha. Abdülkerim Bardakçı'dan gol bekliyorum. Yedeğe aldım tilki rozetinden dolayı. Orta saha için sözü sana bırakayım.
Yani şu açıdan tercihini mantıklı buldum. Hafta içi de oynamayacak. Dediğin gibi zaten fizik olarak çok kötü bir durumda. En azından bu kısmı dinlenerek geçirmesi belki ona iyi gelebilir. Güzel bir tercih bence de. Orta sahaya devam edeyim. Çıkardığım Göztepe'li demiştim. Onun yerine aldığım oyuncudan bahsedeyim. Joao Figueiredo. Kendisini bu sene başında daha maçlar oynanmadan orta saha yapıldığı için hemen radarıma girmişti. Gayet de iyi oynadı. Goller de attı. Tabii ki biz St. Patrick's maçından önce çekiyoruz programı. Orada nasıl tercihler olacak? Çağdaş Atan çok fazla rotasyon yapmayı seven bir hoca. Yani ben FM oynarken mesela öyle bir takım yapıyorum genelde.
Bir hafta işte başkalarını oynatıyorum. Resmen 22-23 oyuncuyu sürekli oynatıyorum. Hoca da genelde bir 10, 17-18 oyuncuyu sürekli bir döndüre döndüre oynatıyor. Figueiredo'nun yerine zaman zaman Davidson'u oynatıyor. Ama ben Davidson'un bu sene iyi başlamadığını düşünüyorum. Sen hem St. Patrick's karşısında hem de ligde Figueiredo'yu görebiliriz gibi geliyor bana. Ben Figueiredo'yu aldım o yüzden. Diğer bir tercihim Galatasaray'ın orta sahada çok güvenilir gibi gözükmeyen şu anda. Ama zaman zaman özellikle Fred'in Fenerbahçe için yaptığı katkıya benzer bir şekilde uzaktan şutlarıyla, sürpriz golleriyle katkı verebilecek olarak gördüğüm Gabriel Sara. Hem bütçe olarak sarsmadı beni. Hem de Galatasaray orta sahası almış oldum sonuçta. 8 milyonluk bir bütçeye sahip kendisi. Deneyeceğim. Yani sonuçta Mertens aldık, formsuz. Hoca 4-4-2'ye dönmek isteyebilir. Batshuayi forvet arkası gibi konumlandırarak oynatabilir Adana Demirspor'a karşı. O zaman da Gabriel Sara belki biraz daha ileriye yönelik oyun oynayabilir. 4-4-2 düşündüğümüzde Torreira önde baskıda kullanmazsa özellikle Sara da öne doğru, ceza sahasına doğru daha fazla gidebilir. Geçtiğimiz hafta Fenerbahçe karşısında çok nadir pozisyonlardan birine giren Dal Varešanović'i bu hafta kadroma aldım. Genelde Olawoyin'i tercih ediyordum. Zaman zaman Zekiri'yi tercih ediyordum ama özellikle bu son maçta biraz daha gol pozisyonuna girdiğini vesaire gördüğüm için Dal Varešanović'i tercih etmek istedim. Bir değişiklik olsun. Sürekli aynı oyunculara yer vermek doğru olmuyor bence. Biraz değişiklik arıyor insan. Varešanović'i o yüzden aldım. Dörtlünün son oyuncusu Allan Saint-Maximin. Fenerbahçe'nin ihtiyacı olan bir oyuncu tipi olduğunu düşünüyorum kendisinin. Fenerbahçe'nin muhakkak ki böyle bir oyuncuya ihtiyacı vardı. Geçtiğimiz sene ön üçlü çok fazla statik kalıyordu bence. Tadic, İrfan Can, Dzeko. Buraya muhakkak bir driplingçi, hızlı oyuncu lazımdı. Tabii Allan Saint-Maximin zaman zaman bu kopuk uçurtma oyunculardan birisi olabiliyor. Yani biraz hızınla aklını birleştiremeyebiliyor. Fazla dengesiz bir hıza sahip olabiliyor. Böyle bir sıkıntısı olabiliyor zaman zaman ama çok katkı sunacağı bence kesin bazı maçlarda özellikle. Penaltı aldırıyor, asist yapıyor çizgiye inerek, çizgiye kadar inerek top sürebiliyor. Bu gibi özellikleri var. Kendisi de bu maçta Alanyaspor'un hücumcu beklerini zorlayacaktır. Çünkü Alanyaspor bu sene üçlü oynuyor ve kanat beklerinde Hadergjonaj ve işte Yusuf'la oynuyor. O tarafları özellikle Alanya'da zaten kanatlardan çok hücum ettiği için orayı Allan Saint-Maximin'le kullanabilir diye düşünüyorum. Ve orta sahada da en güvendiğim tercihlerden biri olan Rafa Silva'yı da yedeğe koydum. Kendisi Beşiktaş'a bir sınıf atlattı diyebiliriz herhalde çok rahat bir şekilde. Hem Avrupa maçlarında hem ligde farkını ortaya net bir şekilde koyuyor. Hem hareketli hem de iyi bir bitirici. Dolayısıyla kolay kolay kadrolardan çıkarılamıyor. Zor maçlarda dahi bence çıkarılacak bir oyuncu değil.
O yüzden kendisine güvenerek aldım.
Ben de sayayım. İlk tercihim benim Barış Alper Yılmaz Galatasaray'dan ve kaptan yaptım kendisini. Bu tip deplasmanlarda fiziğiyle fark yarattığını düşünüyorum. O nedenle tercih ettim. Sezona da çok iyi girmedi ama yine de bu maç toparlayabileceğini düşünüyorum. İkinci tercihim Rafa Silva. Ben Beşiktaş'ın maçının çok kolay olduğunu düşünmüyorum. Sivasspor çünkü Beşiktaş'ın oynadığı oyuna ters bir oyun oynuyor bence. Üçlü bir savunma, iki kanat beki, önlerine iki ön libero çekiyorlar ve ileride de Rey Manaj gibi kontratak kovalayacak, topu saklayabilecek bir forvet oyuncusu var. Kanatta çabuk oyuncuları var forvet arkasında kanada deplase olabilecek. O nedenle ben kolay bir maç beklemiyorum ama Beşiktaş bir şekilde kazanacaktır. Rafa Silva'yı tercih ettim. Üçüncü tercihim Fenerbahçe maçını izlerken de konuştuk. Gerçekten çok iyi bir oyuncu bence. İbrahim Olawoyin. Rizespor'un kazanabileceğini düşündüğümü söylemiştim. Onun için tercih ettim. Dördüncü tercihim de Başakşehir'den Deniz Türüç alacaktım ama sen yine aklıma soktun. Onun için değiştirdim. Figueiredo'yu aldım. Gerçekten Figueiredo'nun orta saha yapılması çok büyük bir saçmalık. Bu fırsatı değerlendirmemiz lazım. Olduğu sürece almalıyız. Başakşehir çok ters bir maç oynamıyorsa.
Ben Deniz al, ben de Figueiredo'yu almış olayım. Daha iyi şansımız arttı.
Yok. Olsun. Ben Deniz Türüç'ü de alabilir takipçilerimiz. Ben Figueiredo'dan yanayım. Yedek tercihim de Szymański oldu. Bu arada şunu söyleyeceğim. Başakşehir'in bence diğer takımlardan ayrıldığı bir nokta var. Çok zayıf bir takımla oynayacak. Çok erken yani ilk maçı berabere bitirmesi bile bence kötü bir skor. St. Patrick's'i içeride net bir galibiyetle eleyeceklerdir. Hatta erken kopabilir maç. Onun için çok rotasyona da gitmesine gerek kalmayabilir yorgunluktan dolayı. Taktik gereği yaparsa bilemem Çağdaş. Yedek tercihim de Szymański Fenerbahçe'den. Mourinho'nun çok sevdiğini Fenerbahçe medyası yazıyor. Etkili de oynuyor aslında. Biraz daha geride konumlanıyor şu an Fenerbahçe'de geçen seneye göre. Gole biraz daha uzak gibi ama ben yine de kendisini tercih ettim. Orta saha tercihlerimi de böylece tamamlamış oldum. Szymański'ye güvendiğim için yedeğe attığımı söyleyebilirim. Hücum attığı için sana bırakayım sözü.
Aşkın olayım arkadaşımızı bu hafta kaptan yaptı. Kendisine güveniyorum.
Vay be. Vay be.
Çünkü Okan Buruk kendisini bir şekilde oyundan çıkartamıyor. Böyle bir durumu var. 90 dakika artı 10 bile oynansa 100 dakika boyunca oynayacağını güvendiğim için kendisini kaptan yaptım. Zaten penaltıların başına da geçeceği kuşkusuz. Dolayısıyla Adana Demirspor gibi bir deplasmanda Galatasaray zaten kazanamıyorsa bu ligde zaten sarsıntılı başladı. Oldukça büyük buhranlara girebilir.
Bir şey sorabilir miyim sana?
Evet.
Batshuayi bekliyor musun Young Boys ya da Adana Demirspor maçında?
Ben Young Boys maçında bekliyorum.
Bana da Young Boys maçında Batshuayi hafta sonu Mertens çıkacak gibi geliyor. Ya Mertens'in temposu ligde zayıf takımlara yeterli ama Avrupa'da yetmiyor gibi geliyor.
Bence de.
Ha benim gönlümden geçen, ben Gabriel Sara'yı Young Boys maçında çok beğendim. Biraz daha önde oynasa daha da iyi olacağını düşünüyorum. Çok kilit açar bence. Young Boys maçına ben Berkan Torreira, Gabriel Sara orta sahasıyla çıkarım.
Yani ama o zaman da Batshuayi'ye yer kalmaz.
Yapacak bir şey yok.
Ben de bu arada Young Boys maçına öyle yenmek için çıkmanın gerekmediğini düşünüyorum.
Abi 70. dakika 0-0 olsa bile hala işin içindesin bir golle. 90'da bile atsan işte Fenerbahçe Lille maçı gibi. 90'da çarpıp girse maç uzuyor yani.
Ya
Gol yememen daha önemli.
Young Boys'a gol atarsın abi. Young Boys'a gol atarsın.
Bence de atarsın. Çok sakar stoperleri.
Gol yememek meziyet.
O baskıda falan zorlanırlar. Yeter ki kötü kontralar yeme. Şu da var şimdi Batshuayi Icardi diyor herkes. Tamam ben de çok beğeniyorum Batshuayi'yi. Zaten Batshuayi olmasaydı tur bitmişti belki şimdi. Ama Batshuayi Icardi başladığın zaman da yani mesela Young Boys maçına başladın. Maç 0-0 gidiyor ya da gol yedin, bir şey oldu. Yedekte yapabileceğin bir hücum hamlesi kalmıyor. Zaha'yı, Ziyech'i falan atabiliyorsun. Yani Batshuayi'nin kenardan geliyor olması da bence çok değerli.
Bakalım o Young Boys başka bir şeyin konusu.
Neyse böldüm, sen devam et.
Umarım Galatasaray Şampiyonlar Ligi gruplarına kalır. Icardi'yi aldım. Her zamanki sebeplerden dolayı sürpriz bir tercih değil zaten. Umut Nayır'ı aldım Konyaspor'dan. Yani güvendiğim bir tercih sayılabilir ama eğer param olsaydı Dzeko'yu tercih ederdim. Onu net bir şekilde söyleyeyim. Geçen hafta bir En-Nesyri sürpriz yaptım. Hadi dedim şey çıkmışken, altın yedek Plus Joker'i çıkmışken bir de Fener golcüsü atayım içeri. Yani Rize, çünkü Rize maçında böyle bir sürpriz bekliyordum ben. Ama yine de maalesef tutturamadığım için En-Nesyri Fenerbahçe ne zaman kadroya katabilecek, ne zaman 11'e monte edebilecek çok merak ediyorum ama böyle giderse Dzeko oynayacak gibi duruyor sürekli. Icardi, Umut Nayır ve Ali Sowe beklediğimiz katkıyı hala yapabilmiş değil fakat ben Ali Sowe'da ümidimi hala kesmedim. Bunu net bir şekilde söylüyorum. Bence bu hafta Rize Kasımpaşa'ya en az 2 gol atacak. Bunlardan en az birinin altında da Ali Sowe'un imzası olacak. Ben gayet inanıyorum kendisine. Kasımpaşa'nın zaten gol nasıl bir kırılgan takım olduğunu Adana Demir gibi ligin en zayıf takımlarından birine karşı gördük. Çaykur Rize bence bu hafta en az 2-3 tane gol atacaktır Kasımpaşa'ya. Muhakkak hücumcu tercihi yapın derim Rize'den. Ben Ali Sowe'u da aldım. Vareşanovic'i de aldım. Ve yedek tercihimde yine Icardi'den sonra en güvendiğim tercih olan, geçtiğimiz hafta almadığım, senin aldığın ve başarılı olduğun Ciro Immobile. Immobile'yi de bu maçta hem kadroma kattım hem de penaltı kullanacaktır eğer bir aksilik olmazsa. Penaltı da atabileceği için Sivasspor karşısında kendisine yer verdim. Hocam da Okan Buruk bu arada.
Ciro Immobile'yi ben de almak isterdim ama alamadım, almadım, tercih etmedim. Edin Dzeko tercihiyle başladım ben. Ben Ankara'dan son programı çekiyorum belki de sezonun bir süreliğine en azından. Onun için benzin alıp program çekebildim sonunda, bir süre benzin alamayacağım. Onun için param varken hepsini dizdim forvete. İlk tercihim Edin Dzeko Fenerbahçe'den. Fenerbahçe'nin Alanyaspor'u gollü bir maçta yeneceğini düşünüyorum. Avrupa maçı olsa gerçekten dönüşü çok zor bir maç olurdu Alanya maçı. Geçen sene Fenerbahçe'nin takıldığı az sayıda maçtan biriydi. Ama bu sene Oğuz Aydın da yok. Alanyaspor da bir nebze daha o şeyinden, havasından uzak, en azından oturması lazım Oğuz Aydınsız düzenin. Kadroyu da oturtmaya çalışıyor hoca. Onun için Fenerbahçe kazanacaktır içeride. İkinci tercihim Umut Nayır. Ben de güveniyorum Konyaspor'a bu hafta. Kazanacağını düşünüyorum. O nedenle kendisini tercih ettim. Kayserispor yani ilk haftayı da bay geçti. Çok izleyemedik ama çok iyi bir takım olduğunu düşünmüyorum. Transfer konusunda sıkıntıları var.
Üçüncü tercihim Romulo Göztepe'den. Göztepe'yi favori gördüğümü söylemiştim zaten. Kaleci tercihim de var. Romulo'yu da beğeniyorum. Bence bizim lige uygun bir yapısı var. Bodrumspor'a atacaktır golünü. Yedek tercihim de güvendiğim için yedeğe attım. Tilki Rozeti için. Mauro Icardi, Mertişko'nun kadrosuna girecek kadar formda. O nedenle zaten benim kadromdaki yeri de garanti oluyor. Kendisini tercih ettim. Deplasmanda olduğu için de Galatasaray'dan Okan Buruk'u tercih ettim hoca olarak. Pek çok kişi bu hafta onu tercih eder diye düşünüyorum. İstersen fantazi kadrolarımızla devam edelim.
Evet, fantezi kadromuzla devam edelim. Burası resmen 1-2 oyuncu hariç 3 büyükler karma kadro gibi oldu <laughs> benim maalesef. Burada fantezide bir bütçe sınırı olmadığı için dolduruverdim. Ne bulduysam. Kaleye Mert Günok'u alıp duvar booster verdim. Fenerbahçe'den Jayden Oosterwolde'yi aldım. Beşiktaş'tan Arthur Masuaku'yu aldım. Galatasaray'dan Victor Nelsson'u alıp Fair Play booster verdim.
Masuaku gidecek diyorlar. Yani maçtan önce bir gidiş olursa kadroya giremeyebilir ya da bir transfer görüşmesi olursa ona da bence dikkat et.
Ya muhakkak tabii ki ama çok gidebilecek gibi gelmedi bana ama bakalım. Eğer öyle olursa tabii dediğin gibi değiştirmek lazım. Herkes de kontrol etsin. Zaten biz erken çektiğimiz için bu arada bu genel bir uyarı olsun. Bir kere Avrupa maçlarından önce çekiyoruz. Bir. İkincisi transfer dönemindeyiz. Her an her oyuncu gidebilir, yerine adam gelebilir. Dolayısıyla muhakkak bunlara hafta içi bakılmalı.
Şu da olabilir. Yani şimdi büyük kulüpler, Ferdi gitti Brighton'a mesela. Transferin son günlerinde artık herkes aksiyon almakta daha atik davranıyor. Şimdi Barış Alper kaldı gibi görünüyor Galatasaray'da. Ama yarın biri çıkarıp 30 milyon 35 milyon masaya koysa yani satamaması gibi bir şey olamaz Galatasaray'ın. Yani bir mevkide bir oyuncu sakatlanır. Bir Premier Lig kulübü çok büyük bir para değil onlar için. 30-35'i masaya koyar Ferdi'deki gibi. Bir anda Barış Alper gider ya da benzer şeyler olabilir. Ya da bizim kulüplerimiz belki oyuncu tercih ettiğimiz mevkilere çok uygun kelepir birilerini bulup getirebilirler. İşte Chelsea'nin 20-25 tane kadroya giremeyen oyuncusu var. Hepsi de bizim takımlarda iş yapar. Onlardan bazılarını indirebilir bizimkilerden.
Evet, kesinlikle öyle. Devam edeyim orta sahadan. Hakim Ziyech'i aldım. Çok oynayacağı garanti değil ama bu tür maçlarda özellikle kilit açma işlerini iyi becerebilen bir oyuncu. İlk 11'de başlamasa bile yedekten girip bir anda iyi bir orta ya da uzaktan bir şutla bir anda puan getirebilecek kapasitede bir oyuncu. Burada tercih ettim, denemek istedim. Çünkü burada zaten Barış Alper gibi, Mertens gibi oyuncular forvet. Dolayısıyla alınabilecek iki tane iyi oyuncu var. Sara ve Ziyech. Sara'yı orada tercih ettiğim için burada Ziyech'i tercih ettim. Rafa Silva'yı her iki kadroda aldım. Rafa'ya burada asist booster verdim. Szymański'yi sen orada almıştın. Ben burada aldım. Altin Zekiri'yi aldım Kasımpaşa karşısında ki özellikle Wing gibi çok hücuma çıkan bir bekin karşısında oynayacak. Bu maç onun için ekstra bir şans da olabilir. Edin Dzeko'yu alıp performans booster verdim. Zaman zaman asist de yapabiliyor, gol de atabiliyor. Her ikisini birlikte yapabilen bir oyuncu. Icardi'ye gol booster verdim. Ciro Immobile'yi de yine burada da aldım. Kadrom bu şekilde.
Ben de sayayım. Kalede Muslera var ve duvar booster'ı. Savunmada Bright Osayi Samuel var.
Fair Play Booster ile ve Leo Duarte ile Derrick Köhn. Orta sahada Deniz Türüç'ü aldım burada. Figueiredo forvet olduğu için. Szymański, Gabriel Sara. Gabriel Sara'ya performans booster'ı verdim. Sürpriz atı oynadım. Ve Rafa Silva. İleride de Serie A'nın eski 3 gol kralı Ciro Immobile, Mauro Icardi ve gol booster ile Edin Dzeko var. İstersen kapatalım futbol kahini tercihlerimizle birlikte. Haftanın ilk maçı Fenerbahçe Alanyaspor. Fenerbahçe tarafındayız herhalde.
Tabii. Net bir şekilde Fenerbahçe.
Konya Kayseri'de Konya'da tarafındayız.
Bu arada Alanya'da zorlayacaktır.
Rize
Yani net bir şekilde Fenerbahçe dediğime bakma.
kesinlikle kolay maç olmaz.
Alanya zorlayacaktır. 2-1 gibi bir Fenerbahçe galibiyeti beni şaşırtmaz diyorum.
Avrupa dönüşü olsa puan alma ümidi de olurdu ama Fenerbahçe dinleyen bir de o kara bulutları 5-0'la dağıttığı için bence kazanacaktır. Konya Kayseri'de
Ya bir de Alanya çok, çok üretemiyor Alanya. Yani bunu gözledik son maçta da çok üretemiyorlar.
evet. Konya Kayseri maçı var. Orada Konya tarafındayız. Rize Kasımpaşa'da efendim?
Yani evet, Rize diyorum. Rize tarafında.
Rize bence de Rize. Göztepe Bodrum'da Göztepe tarafındayız. Adana Demirspor.
Kalecisiz takımı bile tercih edebiliyoruz. Kalecisi olmayan takımı da tercih edebiliyoruz Barış.
Evet. Adana Demirspor Galatasaray maçında Galatasaray tarafındayız. Başakşehir Antalya maçında Başakşehir. Direkt hızlıca geçiyorum çünkü tercihlerimizde bunu gördüğümüz için çok tartışmıyorum. Gelelim Eyüp Trabzon maçına.
Ama maçların üstüne de iki kelam edelim ya. Çok hızlı geçiyoruz.
Tamam.
Vaktimiz varsa tabii.
Yo söyle.
Konya Kayseri tarafında senin kadar net Konya tarafında değilim. Konya çok gedik veriyor savunmada. Kayseri de bunu değerlendirebilecek oyunculara sahip. Kolay değil ama bir nebze Konya tarafındayım ben. Onun altını çizmek istedim. Rize Spor maçında kalecisiz bir takımı yine de karşımıza almıyoruz. Rize'yi tercih ediyoruz. Galatasaray'ı tabii ki tercih ediyoruz. Bu Adana Demir maçın yani deplasmana takılacaksa Galatasaray büyük bir buhrana girecek demektir bu zaten.
Evet, bir de Galatasaray'ın şimdi şampiyonluk grubuna kalırsa maça da moralle çıkacaktır. Milli maç arası öncesi kazanıp devam edecektir. Biraz onu da görmek lazım ama öbür türlü olursa da tabii yine toparlanmak için de iyi bir maç bence. Başakşehir Antalya maçında ben Başakşehir'in kazanacağını düşünüyorum. Avrupa maçında çok zorlayacağını düşünmüyorum. O da çok işleri karıştırmaz bence.
Sadece burada bir şu durum var. Yani özellikle Djenepo ve Samudio gibi çok hareketli oyuncular var. Eğer Başakşehir savunmada yeterince kompakt duramazsa bu oyuncular özellikle açık alanda etkili oyuncular. Oradan bir Antalyaspor'un gol çıkarma ihtimali olabilir. Sonra ne kadar direneceklerine bağlı olarak maçın skoru değişebilir ama Başakşehir özellikle Avrupa'da çok yorulmazsa bu maçı da alabilir diye düşünüyorum ben de.
Tamam. Bence de. Eyüpspor Trabzonspor maçında tercih yapmadık ikimiz de. Ben Eyüpspor'u bir adım önde görüyorum.
Trabzonspor'u da yani iyi bir başlangıç yapmadı. Abdullah Avcı'nın üstüne çok fazla gidiliyor bence. Yani bunu da söylemek isterim. Ben biraz çok garipsiyorum ya bu işleri artık. Yani bu kadar insanların vefasızlığı inanılmaz geliyor bana. Yani bir hoca Trabzonspor'un başında kalmak için ne yapmalıdır ya daha fazla? Yani şampiyon yapmış. Sen o zaman şunu diyorsun Trabzon taraftarı olarak.
Bize o zaman sen şampiyon yapmadın demek istiyorsun. O zaman ben de soruyorum, kim yaptı? Tamam, beğenmiyor olabilir.
Ama Abdullah Avcı da bence kötü bir takım kurdu bu sene ya. Ben bu seneki performansından memnun olmamalarını anlıyorum ama geçen seneden başlamışlardı.
Anlıyorum.
Geçen sene iyiken de Fatih Tekke videoları dönüyor.
Anlıyorum ama yani daha Bismillah demeden çatır çutur linç başladı. Yani bu nasıl olabiliyor anlamıyorum. Neyse, burada Eyüpspor tarafındayım diyeyim.
Evet, ben de öyleyim. Hatayspor Samsunspor maçında ben Hatayspor tarafındayım. Ama zor maç.
Ben Samsun tarafındayım.
Tercih yapmamamdan da bellidir. Beşiktaş Sivasspor maçında da yine zor maç. Ben Beşiktaş tarafındayım. Sen de Beşiktaş tarafındasın herhalde.
Net. Net Beşiktaş.
Programımızı kapatalım istersen yavaş yavaş. Tamamladık programı. Fantezi kadrolarımızı saydık, sosyal ligi saydık. Gol hikayene de değindik. Bir haftayı daha geride bırakıyoruz. Beğenilerinizle, yorumlarınıza destek olursanız seviniriz. Geçen haftaki yorumlar için çok teşekkür ediyoruz. Tavsiyeler için de. Kadrolarımızı ilk maç oynanmadan önce Fenerbahçe Alanyaspor maçından önce güncelleyip Twitter hesabından paylaşırız. Takip ederseniz seviniriz. Abone olmayanlar abone olursa da çok seviniriz. Bizim için çok önemli. Beğenilerle, yorumlarla destek olursanız seviniriz. Önümüzdeki hafta tekrar görüşmek dileğiyle ki ben farklı bir yerden bağlanacağım bundan sonra. Ankara'daki son yayınım oldu bu. Bir sonraki hafta tekrar görüşmek dileğiyle hoşça kalın diyorum. Mert, senin de ağzına sağlık.
Sağ olun, hoşça kalın.